Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle havuçlar nasıl dolapta rahat bir şekilde saklarız onu göstereceğim. Genellikle bu havuçları alıp yıkayıp dolabımıza bekletirken zaman sonra hafif hafif yumuşamaya ve buruşmaya başlıyor. O yüzden de daha uzun süreli havuçlarımız taze aldığımız gibi kalsın diyorsanız da göstereceğim tarifi mutlaka bir deneyin derim arkadaşlar. Normalde boş bir şişe içerisine de yapılabilir ama kullanacağım havuçlar daha çok olduğu için çok aldığımızdan dolayı cam şişelerde istediğim kadar havucu ben saklayamıyorum. O yüzden şöyle kullanmadığınız yoğurt kapları varsa yoğurt kapları çok güzel rahat bir şekilde bayağı bir havucu istediğimiz şekilde alıyor. Bunun içerisine arkadaşlar hemen göstereyim. Önce suyumuzu ekliyoruz. Hemen normal suyumuzu ekledikten sonra biraz daha dolduracağım ki şöyle tam ağız kısmına kadar doldurduktan sonra arkadaşlar isterseniz direkt havuçlarınızı soyup, şimdi onu da göstereceğim, soyup bırakacağız. Yani direkt böyle değil de havuçları soyarak bırakmanız benden size tavsiye. Çünkü bazen kabuklarında lekeler falan oluyor. Daha güzel sunum açısından salata yaparken daha güzel olsun diyorsanız mutlaka soyup bırakalım ama direkt de bırakabilirsiniz. İçerisine birkaç damla limon veya şöyle bir tane bir dilim limonu kesiyoruz. Şöyle genellikle ben bir iki tane limon damlası suyun içerisine yaptıktan sonra dilimimi bırakacağım. O suyumun içerisinde kalacak. Normalde havuç salatası da yaparken arkadaşlar havuçlarınızı törpüledikten sonra belli bir zaman sonra servis edecekseniz veya belli bir süre geçecekse kararmaması için havuçlarınızın salatasının üzerine arkadaşlar biraz bol şekilde limon sıkın. Hiçbir şekilde kararmaz. İstediğiniz zaman da rahat bir şekilde servis yapabilirsiniz. Ben hemen suyumun içerisine de limonumu ekledikten sonra hemen şöyle soyum aşamasına geçeceğim. Önce alt ve üst taban kısımlarını çıkartıyorum. Daha sonra soyacağımla havucun etrafının bütün şekilde olacak şekilde böyle güzelce soyuyoruz. Biraz zaman alıyor. Farkındayım arkadaşlar ama inanın havuçlarınız daha uzun süre taze kalsın diyorsanız da bunu mutlaka yapın. Çok da rahat bir şekilde oluyor. Şöyle birkaç tane hemen yine yapalım. Önce baş kısımlarıyla alt taban kısmını kesiyoruz. Kestikten sonra soyacağımı alıyorum. Ben videoda daha sonra devamını da zaten getiririm. Zaten gördüğünüz gibi ne kadar yıkasak da üzerinde bayağı lekeleri kalıyor havuçların. O yüzden mutlaka Şöyle güzelce kabuklarını soyacakla zaten çok rahat bir şekilde soyabiliyorsunuz. Mutlaka şu soyacaktan alın arkadaşlar. Patlıcan, kabak, patates soyumunu çok güzel yapıyor. Mutfağın en vazgeçilmezi. Bıçaktan daha güzel, rahat bir şekilde gördüğünüz gibi havuçları da rahat bir şekilde hemen temizleyebiliyor. Aynı şekilde havucumu bırakıyorum. Normal yerken de hemen hazır bir şekilde zaten temiz alıp yiyebilirsiniz. Kararmamadığı için de, taze kaldığı için de sizin için de e, servis yaparken de mutlaka size soracaktırlar. Genellikle e, bazen törpülemeden e, uzun uzun kesip de servis ettiğimiz zamanlar oluyor. Nasıl bu kadar taze kaldığını da size sorabilirler. O yüzden benden size tavsiye, mutlaka bunu yapın. Diğerini de hemen bir tane daha kesmiştik. Onu bulamadım. Şöyle diğerlerini hemen keseyim. Bir tane daha bunu yapalım. Alt ve üst kısımlarını kestikten sonra güzelce böyle soyuyoruz. Rahat bir şekilde tertemiz yapabilirsiniz. Fazla değil arkadaşlar. on on beş dakika sürüyor. Çok uzun da değil. Hani ben çok uğraşamam diyorsanız da yani çok öyle uzun da sürebilen bir şey değil. Çok da zevkli, benim en çok sevdiğim şeylerden biri. Bir tane daha yapalım. Benim en çok sevdiğim şeylerden biri bu. Mutlaka yapın derim arkadaşlar. Bir tane daha böyle soyalım. Dışındaki o lekeliler de arkadaşlar gidiyor. Bazen salata yaparken bu lekeli kısımlar da salatanın içerisinde çıkıyor. Bazıları kararmış bir şekilde. Hani bunun içinde bir şey mi var diye soranlar da oluyor. Halbuki değil. Havucun o dışındaki karartılar ne kadar makineden de çeksek hani istediğimiz şekilde o havucun tam özünü veremiyoruz. Onun için böyle hem de salata yaparken çok da rahat bir şekilde yapmış olursunuz. Böyle suyun içerisine arkadaşlar dolabın içerisine koyuyoruz. Bitene kadar rahat bir şekilde yiyebiliyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.